Birinci olarak sözü
Türk-Arap Ekonomi Ticaret ve Yatırım Bakanları toplantısı Mersin'de başladı. Mersin Hilton Sağ Otel'de gerçekleşen ve Ekonomi Bakanı ve Mersin Milletvekili Zafer Çağlayan'ın ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıya on dört ülkenin bakanı katılım gösterdi.
Arap Ligi Ekonomik İlişkilerden sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı, bölgenin halkları yüzyıllarca barış içinde
Türk-Arap Ekonomi Ticaret ve Yatırım Bakanları birinci toplantısının bugüne kadar Türkiye ile Arap ülkeleri arasında ekonomik alanda yapılmış en kapsamlı ve en geniş katılımlı toplantı olduğunu belirten Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, bölgedeki kalıcı barış, kardeşlik, refah ve gelişmenin ancak güçlü ekonomilere sahip olmak ve bölge ülkelerinin daha adil ve sürdürülebilir bir ticaret yapmasından geçtiğini ifade etti.
ve bu oranda Türkiye, Avrupa ülkeleri ve gelişmiş ülkelerin tamamında daha iyi bir performans sergilemiştir.
Toplantıya katılan on dört bakanın dünyaya barış, kardeşlik, refah ve gelişme için ticareti ve ekonomiyi önemli bir araç olarak kullanmaya kararlı olduklarının mesajını vereceklerinin altını çizen Bakan Çağlayan, Arap ülkelerinin yaklaşık iki nokta yedi trilyon doları bulan milli gelirleri, iki trilyon doları aşan dış ticaretleri ve dört yüz milyona yaklaşan nüfuslarıyla dünyanın en önemli ekonomi merkezlerinden biri olduğuna dikkati çekti.
İnşallah bu hedefe ulaşmak noktasında en önemli ticaret ortaklarımız elbette ki yine her zaman olduğu gibi Arap ülkeleri olacaktır. Buna yürekten inandığımızı bir kez daha ifade etmek isterim.
iki bin on iki yılı itibariyle Arap ülkelerinin toplam ihracatının bir nokta üç trilyon dolar, ithalatının da yedi yüz yetmiş beş milyar dolar olduğunu kaydeden Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, Türkiye'nin son on yılda Arap ülkelerinin ekonomik potansiyel ve önemini yeniden keşfederek ekonomik ilişkileri derinleştirmek ve çeşitlendirmek üzere büyük çaba gösterdiğini anlattı.
Bu anlamda Türk Arap Ekonomi Bakanları birinci toplantısı ülkemiz için, ülkelerimiz için önemli bir fırsatı barındırıyor.
Arap Devletleri Ligi Ekonomik İşlerden Sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Muhammed bin İbrahim El-Tvarji de toplantının Türkiye ile Arap ülkeleri arasında işbirliğinin güçlendirilmesi için önemli olduğunu söyledi.
ممثل للأمين العام الذي كان بوده أن يكون معنا هذا الصباح، لكن لانشغالاته الأخرى.